Hadi bakalım. Evet, onları. Çok doldurma, ağır olmasın.
Çok doldurdum.
Çok doldurma, ağır olmasın, gerek yok. Ben de dinleneyim bari biraz sen yaparken, olur mu?
Sopam var, dikkat et.
Ne var?
Sopam.
Tamam, ben bakarım ona. Adamsın ya. Vallahi.
Amcamdan bile çok iş yapıyor.
Kimden?
Amcamdan.
Hangi amcandan?
Tabii ki benim amcamdan.
Kim neydi o senin amcanın adı?
Berat, unutsana.
Unutmuşum ben onu ya. O yapmıyor mu diyorsun? O yapmıyor mu? Neden? Biraz kalpazan olabilir mi? Kalpazan olabilir mi? Tamam. Sen devam et oğlum hadi.
Gel bakalım. Güneş çıktı.
Güneş mi çıktı? Bu kuzular neden bağırıyor bu kadar?
Sanırım güneş geldi diye.
Güneş geldi diye. Tamam.
Onlar güneşi sevmiyor ya.
Ha.
Evet, ışıktan nefret ediyorlar.
Allah Allah. Ayağınla öyle neden yapıyorsun?
Yesin diye.
Nasıl yani? Ha?
Yesin diye.
Onu nereden öğrendin?
Hırsızlığından.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ömer Hamza. Bence bunları amcana öğretmelisin. O bilmiyor bunları.
Bunları mı? Bok taşımayı biliyor.
Ha? Neyi biliyor?
Bok taşımayı.
Neyi?
Bok.
Onu taşımayı biliyor. Tamam.
E sen hepsini aldın valla. Tamam.
O da sağ.
O da son mu? O da son mu?
Evet.
Tamam. O zaman kalanını ben toplayayım, sen biraz dinlen.
Hayır, dinlemek istemiyorum.
Niye, ne yapacaksın?
Nereye götüreceğiz?
E nereye götürüyorsun el arabasını? O aşağıya, oraya. Ya da şöyle, istersen bak o yukarıda da az bir şey var. Brandanın altını oraya götür istersen. Bak şurada bak.
Şunlar.
Şunlar, o azıcık olan var ya.
Peki.
O azıcık olanı da alalım.
Şurayı da koyayım.
Nereye koyacaksın? El arabasına mı koyacaksın? Tamam. Tamam.
Umarım bana olmamıştır. Bunların hepsini alacağım diyorum.
Bunu da aldıktan sonra işimiz bitiyor mu?
Bak.
Ha, daha varmış burada.
Evet.
O zaman ben sana bunları toplayayım.
Peki.
Bunları toplayayım.
Neyleri?
Buradakileri. Gene öyle kupa yapayım ben sana bir tepe.
Peki onları da ben topladım.
Senin işini birazcık kolaylaştırmış olalım.
Evet.
Tamam. O zaman ben gidiyorum şimdilik.
Nereye?
Onları toplamaya.
Tamam, onları şöyle dümdüz yap. Ben de sonra onları ararım buradakiler.
Tamam o zaman.
Anlaştık mı?
Anlaştık.